Ay vatan, ay vatan, toprağı ve alemler itre atmaram. Ay benim yurdum, anam sen, şöketim sen, izzetim sen, izzetim. Bayrağım hübbül vatandır, Men mentün çefendir. Ay menel iman diyenler, harda kaldı gayretiz. Ölsem ancak gayretim var küllü gün. Heç bir cahanə satmaram andola vicdanım gün dorməyüncə yatmaram yurdumuz qanlı hal kimi qudratlı insanlar doğub düşmanın quldurların heybətli oğlanlar boğur ay mənim şən gül sənim ay dağlar gül ardədin ağlayan gözlər külər görsə sənin göz zərvi Ay bizim dom